Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aklımda pek bir konu yok ama Brawl Stars oynayacağız. Tekrardan. İnanın arkadaşlar şey için Yalnız Yıldız gelmiş. Sizin için hiç oyuna girmiyorum. Ücretsiz de sizinle birlikte almak istiyorum. Her şey sizinle birlikte. Yalnız Yıldız oynayalım biraz. Ya Yalnız Yıldız da ikide bir gelip gelip gidiyor ya. Bilmiyorum. İkide bir gelip gelip gidiyor. Aa, yeni kostüm. 15 level. Görev de gelmiş. Onu da yapalım. Neyle oynasak acaba? Bence Colt olur. Evet. Ben biraz sesini açayım. Hemen kaçarsın tabi. Öf ya. Ay tamam, güzel. En azından ultisini atmadı, iyi. Sıralama 6 mı? Ben niye şimdi bunun dibine geri dönebilir miyim ya? Ama dibine girmeme rağmen iyi. Ama sıralama 3'e geldik hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada her videomda neredeyse like ve abone istiyorum. Bir abone veya bir like veya bir yorum bile yok. Hayır. Şöyle şuna. Hayır, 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 hayır. Oh.
Güzel. Of ya, sıralama 2. Ben maçı birincilikle bitiririz sanıyordum. Lütfen üçüncü olmayayım, lütfen lütfen. En azından ikinci de iyidir. Arkadaşlar ben şu kutuyu alıp bir geleyim. Şuradaki kutuyu alıp hemen geliyorum. Döndüm arkadaşlar. Kutuyu da aldım. Kutuyu çok yanlış dedi, açayım dedim. Artık bu hesaptan bıktım ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Bir dakika, ben geri geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Ya şimdi ne yapsak? Bir dakika arkadaşlar. Brawl Stars'tan bir çıkalım. Arada bunun videoları da gelecek. Pixie videoları da gelecek. Hatta şimdiden başlayalım. Açılması biraz zor oluyor, bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hesabım işte bu. Evimi göstereyim size. İsmim Lodos. Evim böyle. İçinde şimdi göstereceğim. Önce ID'mi göstereyim size. Belki arkadaş olmak isteyenler vardır. ID'm 756. Şimdi evin içine girelim. Bu evi nasıl 18 kişi beğendi? Biraz daha fazla beğenseydi olmaz mıydı? Her yerde görüyorum herkesin evi 500 beğeniden aşağı değil böyle olanların. Geldik. <laughs> Evimin içi. Böyle.
Burası öyle oturma odası olarak falan yapmıştım. Arkadaşlar bu arada burasını da oturma odası diye yapmıştım. Ses nereden geliyor? Oyunda biri bir şey yaktı veya açtı. Git evimden, seni istemiyorum evimde. Ne olarak? Yok ya. <laughs> Diğer. Tamam. Hiç dost canlısı değilim ama 263 elmasım var yani. Şey yapabilirim. Ay ben üst katı göstermeyi unuttum size. Gerçekten bu oyundan bir ses geliyor ama anlamadım. Vallahi arkadaşlar hiç anlamadım. Oyundan bir ses geliyor ama. Buradan ne veriyor? Hemen hemen hemen. 20 tane hamburger alalım. Hepsini de yiyelim. Evet. Üst katımızı da geçti. Öbür odamız. Banyodaki oda. Burası da köpekler, kediler için işte. Öylesine yaptım. Bu arada arkadaşlar bu aldığım ev, yani bu benim evim. 40 bin lira. Ev, eşyalarımın hepsini de toplamam. Bu eşyaların hepsini aldım. 21 bin lira. Yani 61 bin lira toplayarak anca bunları yaptım. 61 bin lira da buraya göre çok fazla. Şöyle şeyler yaptım işte.
Burası da köpekler, kediler için uyuma yeri. İşte burası da üst kattaki koridorum. Burası da oturma yeri gibi bir yer. Mesela şurada da banyo var. Banyo var. Biri yine suyu açtı şuraya elleyerek. Şöyle işte. Açmayın şu suyu. Şu an evimde birileri geziyor. Bu arada bu oyunda evinizde gezebilirler. Bir şey olmuyor. Hop. Alt kattaki bir yeri göstermedim. Hemen orayı göstermem lazım. Dur, burası değildi. Burası bana gösterdim. Alt katta bir tane şey vardı zaten, hatırladım. İşte alt katta da göstermediğim yerler burasıydı. Hoppa. Ay. Her neyse biz evden çıkalım mı? Bir dakika. Ben 2 dakika kaydı kapatıyorum. Ben 2 dakika kaydı kapatmam lazım da. Görüşürüz. Her neyse arkadaşlar. Pixel'da evimi gösterdim. Arkadaşlar, Pixel videosu öylesine tanıtım olarak geldi. Yani fazla Pixel videosu değil. Yani Brawl Stars videoları gelebilir. Bu arada arkadaşlar bu tanıtım videosu olsun yani Pixel'ın. Bir iki kere daha oynarım, artık Pixel'da bırakırım. Yani oynarım da videosunu çekmeyebilirim. Ama şey yaparım. Brawl Stars çekerim. Farklı oyunlar deneriz. Ondan sonra şey çekebilirim. Şuradan düşelim bakalım ne olacak. Hemen bizi buraya ışınlıyor. Tamam, o zaman görüşürüz arkadaşlar.